Ay Sinan Bey, madem gördünüz artık gizlemenin de bir manası yok yani. Sizin Yasemin vallahi battı gitti kızcağız, çok üzülüyorum. Yani sen öyle evde gözünü böyle belert, gözler fal taşı gibi kan çanağına dönmüş, dikmiş de dikmiş, dikmiş de dikmiş 1 liraya. Çok fena bir manzaraydı ya, içim parçalandı.
İşini yapacağını söylemişti zaten.
Canım keyfe gider, işini yapmak başka şey. 1 lira için 1 liraya muhtaç olup el alemin söküğünü, dikiğini, paçasını dikmek, donunu dikmek başka bir şey yani. Neyse, ben de canım kardeşime destek olayım diyerekten evde neyim var neyim yoksa yırtıp yırtıp getirdim ama ben de bir yere kadar yırtabilirim yani. Ama yani durum çok fena. Faturasını bile ödeyemiyor. Ev Sibirya gibi soğuk. Neyse artık. Artık milletin kirasını, borcunu, harcını ödememeyi öğrensin, ders çıkarsın kendine.
İyi, sen işine bak.
Aa. Aa, kimsenin de tafrasından yana yaklaşılmıyor canım. Kocasının kirasını idare et. Bunun söküğünün bilmem nesini idare et. Aa.
Tamamdır. Selamet teyzeciğim. Buyurunuz bitti.
Çok teşekkür ederim yavrum. Sağ ol çocuğum.
Şurada para kutusu var, oraya koyabilirsin.
Tamam yavrum.
Bak ya. Gamze kapıya bak yavrum. Gel vatandaş gel. Dumping dediniz. Yasemin dumping yaptı. Söküğünü takamayan, hiçbir yerde dikiş tutturamayan Yasemin Diker. Kız Diker ne güzel soyadı ha. Vallahi keşke Sinan'ın soyadı Diker olsaydı ha. Düşünsene Yasemin Anday Diker.
Konuşalım mı biraz?
Ah!
Yasemin sakın numara yapma. Çok ciddi konuşacağız seninle.
Kur'an çarpsın. Yorgan iğnesi vardı. Kanıyor bak.
Eline mi battı?
Kanıyor.
Gel hastaneye gidiyoruz.
Yok yok tam tentürdiyot.
Yasemin!
Ay uf. Kötü oldu.